Balıklarımız günlük tazedir. Hamsimiz bugün 25 lira. İzmaritimiz var 20 lira. Mezgitimiz 25 lira. Ondan sonra kupesimiz var 20 lira. Levrek bugün 50 lira. Deniz somonu 35. Çupra 45. Alabalığımız var taze 30 lira. Ondan sonra ithal balığımız 12,5 lira tanesi. Balıklarımız günlük tazedir. Dün mesela hamsi 10 liraydı. Bugün 25 liradan gidiyor. Bu aynı borsa gibi yani iner çıkar, yani ne olacağı belli değil. Bundan 10 gün önce mesela hamsi 30 liraydı. Hiç hamsi olmadı. Az oldu. Mesela cumartesi ile pazar günü adeta Karadeniz hamsiyi sundu bize. Yani bir bereketliğini verdi. 10 liraya kadar düştü. Ve pazar günü de burada güzel bir hamsi satışı yaptık. Dün de aynı şekilde. Yani ne diyeyim, bu deniz işi. Bir bakarsın bol olur, bir bakarsınız kıt olur. Yani gene de Allah'a şükürler olsun. Rızkımız kesilmiyor. Yani balık çeşitlerimiz var. İnşallah Ramazan ayında da halkımıza güzel, taze günlük balık çeşitlerimizi sunacağız. İnşallah bereketli bir Ramazan ayı geçiririz.
Ramazan ayına fiyatlar düşer mi?
Vallahi Ramazan ayında düşmez yani. Gene aynı bu standartta gider yani. Ha, İnşallah bolluk olur, daha ucuz olur. Daha ucuz satarız. Yani her şeyin bolu iyi yani. Bol olunca her şey ucuz olur. Yani bollukta fayda var. Kıtlıkta fayda yok. Ben şimdiden herkesin Ramazan'ın ayının iyi geçirmesini dileğiyle kutluyorum. Allah Ramazan bayramına da ulaştırmayı herkese nasip etsin.
Hı.